2008 yılında yürürlüğe giren sosyal güvenlik reformuyla birlikte, doğum borçlanması uygulaması ile ilk defa tanıştık. Fakat aradan geçen bunca yıla rağmen, doğum borçlanması konusunda sorular bitmedi. Kimler doğum borçlanması yapabilir, kaç çocuk için kaç yıl borçlanılabilir, ne kadar ödeme yapmak gerekiyor, hangi belgeler isteniyor? Son günlerde tartışılan yeni EYT yasası konusundaki tartışmalarda konuyu daha da önemli hale getirdi. Tüm bu sorulara bu yazımızla cevap vermeye çalışacağız. Kimler doğum borçlanması yapabilir? Erkekler için nasıl askerlik borçlanması varsa, kadınlar için de 1 Ekim 2008 itibarıyla doğum borçlanması imkanı verildi. Yani doğum yaptığı için çalışma hayatının ve dolayısıyla sosyal güvencenin dışında kalmış annelere borçlanma hakkı tanındı. Fakat 2008 yılında getirilen bu uygulamada kapsam oldukça dar tutulmasına rağmen daha sonra yapılan değişikliklerle kapsam genişletildi. Son değişiklikler doğrultusunda doğum borçlanması için şartları şu şekilde sıralayabiliriz. Herhangi bir şekilde, SSK, Tarım SSK, Bağkur, Tarım Bağkur, Emekli Sandığı, isteğe bağlı, özel banka borsa, sigortalı olduktan sonra doğum yapmış olacaksınız, doğum yaptıktan sonraki 2 yıllık sürede çalışmamış veya prim ödememiş olacaksınız. Bir kısmında çalıştıysanız, sadece çalışmadığınız kısmı borçlanabilirsiniz, çocuğunuz sağ doğmuş ve yaşamış olacak. Doğumu takip eden 2 yılı tamamlamadan bebeğiniz vefat etmişse, sadece yaşadığı kısmı borçlanabilirsiniz, borçlanma yapacağınız doğum sayısı en fazla 3'tür. 3'ten fazla doğum yapmışsanız, bunlar arasından 3'ünü tercih etmeniz gerekir. Her çocuk için 2 yıldan toplamda 6 yıl, 2160 gün, borçlanma yapabilirsiniz. Borçlanmayla erken emeklilik mümkün mü? Doğum borçlanması yapacak yüz binlerce bayanın kafasını, borçlanma yaparsam erken emekli olabilir miyim, sorusu meşgul ediyor. Doğum borçlanması kimi durumlarda emeklilik tarihinizi erkene çekerken, kimi durumlarda hiçbir değişiklik yapmıyor. Dolayısıyla borçlanma yaparken bilinçli olmalı, borçlanmayla arzu ettiğiniz sonucu elde edip edemeyeceğinizi iyi değerlendirmelisiniz. SSK'lılar için erken emeklilik. SSK'lı bayanların emeklilik şartları, ilk sigorta başlangıcına göre belirleniyor. Doğum borçlanması sigorta başlangıcını değiştirmediği için, emeklilikte tabi oldukları yaş ve prim günü şartı da değişmiyor. Örneğin ilk defa 1 Ocak 1995 tarihinde sigortalı olan bayan, 5750 gün ve 51 yaş şartıyla emekli olacak. Bu bayanın örneğin 1999 ve 2002 yıllarında yaptığı doğumları borçlanması, sadece prim gününü artırmış olacak fakat emeklilik yaşını değiştirmeyecektir. Şu halde SSK'lı annelere tavsiyemiz, emeklilik için prim gününe ihtiyacınız varsa borçlanma yaparak prim gününüzü artırabilirsiniz. Fakat prim gününüz tamam ve yaşı bekliyorsanız, borçlanma yapmanız emeklilik tarihinizi etkilemez. Yine aynı tarihi beklemek zorundasınız. Aynı tavsiyemiz Tarım SSK ile banka borsa sandıklarına tabi çalışan anneler için de geçerli.
Bağkurlu ve memurlara tüyolar. D. Doğum borçlanmasının emeklilik tarihine etkisi, Bağkurlular ve memurlar için biraz daha farklı. Duruma göre borçlanma, Bağkurlu ve memur bayanları daha erken emekli edebiliyor. Yani emeklilik yaşlarını geri çekebiliyor. Fakat bunun için, sigorta, çalışma başlangıçlarının 8 Eylül 1999 tarihinden önce olması, borçlanacakları doğumun da 1 Haziran 2002 tarihinden önce gerçekleşmiş olması. 2022 doğum borçlanması ne kadar? Borçlanma karşılığında ödenecek en düşük tutar asgari ücretin %32'si, en yüksek tutar da asgari ücretin %32'sinin 7,5 katı. 2022'de en düşük borçlanma için ödenecek günlük en az tutar 69 lira, en yüksek tutar da 517,68 lira. Bir günlük borçlanma tutarı 69 TL. Bir aylık borçlanma tutarı 2070 TL. Bir çocuk için borçlanma, 720 gün, 49.680 TL. İki çocuk için borçlanma tutarı 99.360 TL. 3 çocuk için borçlanma tutarı 149.040 TL. Özellikli durumlar. İkiz doğumda tek borçlanma. İkiz doğum yapan annelerin doğumu tek doğum sayılıyor. Yani ikiz bebek için ikişer yıldan 4 yıl değil, sadece 2 yıl borçlanma yapabiliyorlar. Aynı durum 300 ve daha çoğul gebelikler için de geçerli. Staj sigortası borçlanma sağlıyor. D. Doğum borçlanmasında özellikli durumlardan birisi de stajyerlerin durumudur. Gerek orta öğretimde gerekse yüksek öğrenimde staj yapan ve bu sayede sigorta girişi yapılan on binlerce bayan var. Normalde staj sigortası emeklilik açısından başlangıç kabul edilmezken, doğum borçlanmasında kabul ediliyor. Yani staj sigortasından sonra doğum yapmış bayanlar da doğum borçlanması yapabiliyorlar. 5 yıl erken emekliliğin formülü. D. Doğum borçlanmasında dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi de borçlandığınız sürelerin hangi statüde SSK, Bağkur, emekli sandığı sayılacağıdır. Pek çok kişinin SSK 4A kapsamında emekli olmak istediğini biliyoruz. Zira Bağkur'a göre hem daha az prim ödüyor hem de daha yüksek aylık alıyorsunuz. Fakat SSK'lı olarak emekli olabilmek için prim gününüzün son 1260 gününü SSK kapsamında ödemiş olmanız gerekiyor. İşte bu noktada sizlere bir tüyo vermiş olalım, doğum borçlanması yaptığınız tarihte en son hangi statüden prim ödediyseniz, borçlanma primleriniz de o statüye sayılıyor. Yani Bağkur ve isteğe bağlı sigorta kapsamında prim öderken borçlanma yaparsanız, primleriniz 4B kapsamında sayılıyor. Fakat Bağkur veya isteğe bağlı sigortadan çıkar da bir işyerinden sigortalı 4A olursanız ve bundan sonra doğum borçlanması yaparsanız, primleriniz SSK kapsamında sayılıyor. Yani son 1260 günü SSK'da doldurma şartını da doğum borçlanmasıyla sağlamış oluyorsunuz.
Doğum borçlanmasıyla aylığınızı artırabilirsiniz. Doğum borçlanması deyince bayanların ilk aklına gelen erken emeklilik oluyor. Evet, doğum borçlanmasıyla prim günü kazanma ve erken emeklilik imkanınız olabiliyor. Fakat kimi durumlarda bu avantajlara ilave olarak emekli aylığınızı da artırabiliyorsunuz. Bunun için borçlanmanızı bilinçli yapmanız gerekiyor. Buna göre, borçlanacağınız doğumunuz 2000 yılı öncesi ise ve özellikle de 1990 ila 2000 arasıysa, borçlanma yapmanız aylığınızı önemli ölçüde artırır. Çünkü emekli aylığı hesaplama sisteminde, 2000 öncesi prim günleri ve kazançlar büyük katkı sağlıyor. Borçlanmada ödeyeceğiniz matrahı elinizden geldiğince yüksek tutmanız, aylığınızı artırmada olumlu etki yapacaktır. Özellikle 2000 öncesi doğumlarda matrahın yüksek olmasında fayda var. Borçlanacağınız doğumunuz 2008, Ekim ve sonrası bir tarihte ise, borçlanacağınız her yıl için aylığınızda %2'lik bir artış olur. Yani emekli aylığına en az katkı yapacak doğumlar bu dönemin doğumlarıdır. Zira aylık bağlama sistemi, çalışanlar aleyhine olarak 2008, Ekim itibariyle değiştirilmiştir. Birden fazla doğumu borçlanma hakkınız varsa yani seçim yapabiliyorsanız, örneğin 2000 yılı öncesi doğumunuzu yüksek tutardan ödeyip daha sonraki doğumunuzu düşük tutardan ödeyebilirsiniz. Yapmanız gerekir. Aksi halde başvurunuz geçersiz sayılır. Borçlanmayı iptal edebilirsiniz. Doğum borçlanmasına başvurdunuz, başvurunuz kabul edildi ve borçlanma bedelini SGK'ya ödediniz. Fakat sonra pişman oldunuz. Belki hatalı borçlanma yaptığınızı fark ettiniz. Belki de borçlandığınız günler SSK'ya değil de Bağkur'a sayıldı. Telaş etmenize gerek yok zira borçlanmanızı iptal ettirebiliyorsunuz. Yazılı olarak başvuru şart. B. Borçlandığınız tutarın iade edilebilmesi için SGK'ya yazılı olarak başvurmanız gerekiyor. Başvuruyu bizzat kendiniz yapabileceğiniz gibi posta yoluyla veya vekaletle de yapabilirsiniz. İptal ve iade için borçlanma işleminin yapıldığı SGK müdürlüğüne başvurmanız, işlemin hızlı sonuçlanması açısından yerinde olacaktır.